Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte margarinli yoğurtlu poğaça yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. dört buçuk beş su bardağı un, iki yüz gram margarin, dört yemek kaşığı sıvı yağ, iki adet yumurta, dört yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı su, on gram kuru maya, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Ilıttığımız suyumuzun içerisine mayamızı alıyoruz. Toz şekerimizi ekleyip mayamızı eritiyoruz. Yoğurma kasesine bir tane yumurtamızın sarısını ayırıp yumurtalarımızı alıyoruz. Üzerine yoğurdumuzu, sıvı yağını, margarinimizi, tuzumuzu, erittiğimiz mayamızı alıyoruz ve yoğuruyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Hamurumuzun kıvamına göre unumuzu kontrollü olarak ekliyoruz. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu yaklaşık yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Hamurumuzu toparlıyoruz. Hamurumuzdan bir parça alıp elimizle şekillendiriyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerlerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık olarak yirmi beş otuz dakikada pişiriyoruz. Poğaçamız pişti. Poğaçamız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.